Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 27 Nisan kataloğunun temizlik ve gıda bölümünü inceliyoruz. İlk sırada, Gürsüt yarım yağlı tost peyniri, 2 kilogram, 238 lira. Kuşadası tereyağı, 500 gram, 84 lira. Feroz sıvı sabun çeşitleri, 3 kilogram, 40 lira. Tat marka pilavlık pirinç, 5 kilogram, 95 lira. Dermokil bukle belirginleştirici saç bakım kremi, 300 ml, 30 lira. Gürsüt krem peynir, 300 gram, 28 lira. Orkid Ekstra hassas hijyenik ped gece 28'li, 45 lira. Nescafe 300 gram klasik kahve artı kırmızı kupa, 99 lira. Levent börekten 3 peynirli börek, 400 gram, 45 lira. İkici tulum peyniri, 300 gram, 65,50 Türk Lirası. Keskinoğlu dondurulmuş çıtır piliç topları 700 gram, 49,75 Türk Lirası. Ekici tel peyniri, 200 gram, 45 lira. Bahçıvan marka probiyotik süzme peynir, 250 gram, 29,50 Türk Lirası. Aqualin güzellik sabunu çeşitleri, 100 gram, 10 lira. Galle beyaz sirke, 5 litre, 30 lira. İkici klasik olgunlaştırılmış beyaz peynir, 450 gram, 89,50 Türk Lirası. Sofio bebek bezi aylık paketler, her biri 179 lira. Keops neon tarak çeşitleri, 16 lira. Pınar yarım yağlı süzme peynir, 500 gram, 49,50 Türk Lirası. Pınar Beyaz, 2 tane 180 gramlık paketler, 52,50 Türk Lirası. Mentor erkek vücut spreyi çeşitleri, 150 ml, 28 lira. Polonez dana füme eti, 50 gram, 14,50 Türk Lirası. Ve vücut spreyi çeşitleri, 28 lira. Nestle kahve beyazlatıcı, 625 gram, 79 lira. Keyfe Gül ve Lokum aromalı Türk kahvesi, 100 gram, 18,50 Türk Lirası. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Pınar %2,5 yağlı süt, 1 litre, 23,50 Türk Lirası. Gürsüt peynir çeşitleri, her biri 250 gram, 33 lira. Pınar'dan labne peyniri, 750 gram, 87,50 Türk Lirası. Ruffles Doritos Lay's Mega Chips çeşitleri, 24,50 Türk Lirası. Sarıyer şekersiz gazlı içecek mandalina, 1,5 litre, 11,50 Türk Lirası. Pınar protein süt çeşitleri, 500 ml, 22,50 Türk Lirası. A101 27 Nisan Gıda Temizlik Ürünleri Kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.